Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi 3 ile devam ediyoruz. Konumuz tam sayılarla işlemler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen düzeneklerde tellere takılmış olan boncuklardaki noktalar tam sayıları temsil etmektedir. Boncuklar tellerin üzerinde hareket ettirilerek pozitif veya negatif tam sayılar oluşturulabilmektedir. Örneğin birinci düzenekte artı 15, ikinci düzenekte artı 5 ve eksi 10 tam sayıları modellenmiştir. Birinci düzenekte modellenen tam sayıların toplamının ikinci düzenekte modellenen tam sayıların toplamına eşit olması isteniyor. Buna göre 1 ve ikinci düzenekte en az kaç boncuğun yeri değiştirilmelidir demiş. Birinci düzenekte burada şu şekilde bir yazalım. Artı 5 var. Artı 2 var. Bakın burası artı olduğu için artı 3, artı 1, artı 4 var. Toplandığında 5, 8, 10, 15. Artı 15 var. Negatif kısımda herhangi bir boncuk yok. İkinci düzeneğe geldiğimizde pozitif olan yerde artı 5 var. Negatif olan yerde ise eksi 3, eksi 1, eksi 2, eksi 4 var. Bunların toplamı da nedir? Eksi 4, eksi 8, eksi 10'dur. Biz en az olacağı için boncuk yeri değiştirme durumu ikinci düzeneye hiç dokunmayalım. İkinci düzenekte de boncuk değiştirirsek, boncuğun yerini değiştirirsek ne olacak? Çok hareket ettirmiş olacağız. İkinci düzeneye dokunmayacaksak eğer bunların toplamı nedir? Artı 5 ile eksi 10'un toplamı eksi 5'tir. Evet, sol taraftaki yani birinci düzenekteki sayıların toplamı da eksi 5 olacak şekilde şimdi ayarlama yapalım. Bakın burada 10, artı 15 değerinde boncuklar var. Biz eğer sonucu eksi 5 olacak şekilde toplama yapacaksak 5 ile eksi 10'u toplayarak bu toplamayı yapabiliriz. Elimizde 15 sayı var. Yani 15 değeri var. 5 ile eksi 10'u topladığımızda sonuç eksi 5 olur. Peki bunu nasıl yaparız? Bunu şu şekilde yaparız. Sağ tarafa, buraya yani boncukları getirdiğimizde bunların değeri eksi 10 olacak şekilde getiririz. Peki sol tarafta ne kalması gerekir? Artı 5 kalması gerekir. Eksi 10 ile artı 5'i ayarlayabilmek için bakın bir seçeneğimiz var. Artı 5 burada kalır. Diğerlerini sağ tarafa aktarırız. Yani 4 tane boncuğu sağ tarafa aktardığımızda onların toplamı da eksi 10 olur. Buraya geldiklerinde toplarız. Eksi 5 sonucuna ulaşırız. Ancak daha az boncuk hareket ettirmek için şunu yapmamız daha mantıklı olur. Bakın burada toplamları 5 olan artı 3 ile eksi 2'yi bırakırız.
Sol taraftaki değer artı 5 olur. Geriye kalan artı 4'ü buraya, artı 1'i buraya, artı 5'i buraya alırız. Eksi 1, eksi 4 ve eksi 5 bu tarafta olmuş olur. Bunların toplamı da ne olur? Eksi 10 olur. Dolayısıyla artı 5 ile eksi 10'un toplamında da buradaki değer eksi 5 olur. Sonuçlar eşitlenmiş olur. En az 3 boncuk yer değiştirilir. Cevabımız B seçeneğidir. Bir sorumuzda aşağıda Ülkü ve Kübra'nın oynadığı oyun kuralları verilmiştir. Oyun 4 turdan oluşmaktadır. Her oyuncu oyuna üzerinde tam sayıların yazılı olduğu 4'er kart ile başlar. Her turda oyuncular birer kart seçer ve seçilen kartlardan üzerinde yazılı tam sayılardan büyük olanın yazılı olduğu kartın sahibi o turu kazanır. Kalan kartlarla oyuna devam edilir. Tablo 1'de Ülkü ve Kübra'nın kartlarında yazan tam sayılar verilmiştir. Tablo 2'de turlara göre o turu kaybeden oyuncunun kartındaki tam sayılar gösterilmiştir. Kazanan oyuncunun kartındaki tam sayılar harflerle şifrelendirilmiştir. Buna göre A artı B artı C çarpı D işleminin sonucu kaçtır? Demiş. Birinci kartta sayılar gösterilmiş. İkinci kartta da kaybedenin sayıları gösterilmiş çocuklar. O zaman şöyle yapalım. Ülkünün eksi 21'i gösterilmiş. İkinci turda kaybetmiş Ülkü. 6 gösterilmiş. Üçüncü turda da kaybetmiş. Kübra'nın da eksi 10 gösterilmiş. Birinci turda eksi 10 ile kaybetmiş. Sonra eksi 8 gösterilmiş. Dördüncü turda eksi 8 ile kaybetmiş. Bakın A, B, C, D sayıları da kalan sayılar olacak. Ama hangisi hangisi olacak ona bakalım. Şimdi burada öncelikle şöyle yapalım. Bakın Kübra'nın eksi 10 ile kaybettiği turda, birinci turda A yerine eksi 10'dan büyük olan eksi 8 de gelebilir, eksi 2 de gelebilir. Yani iki tane alternatif var. Dolayısıyla biz bunu teke düşürmemiz gerektiği için burada üçüncü tura bakalım. Üçüncü turda Ülkü kaybetmiş 6 ile Kübra'nın 6'dan büyük olan sayısı sadece 7. Dolayısıyla C 7 olacak. Şimdi diğerlerine bakalım. Dördüncü turda eksi 8 ile Kübra kaybetmiş. Eksi 8'den büyük olan sayısı Ülkü'nün eksi 2. D yerine eksi 2 gelecek. Şimdi de birinci tura bakalım. Birinci turda Kübra'nın eksi 10 ile kaybettiği Ülkü'nün eksi 8 sayısı olacak. Eksi 10'dan büyük bir sayı gelmiş Ülkü'de. İkinci turda da eksi 21 ile Ülkü kaybetmiş. Eksi 21'den büyük olan sayı Kübra'da kalan zaten eksi 11.
Evet, bu şekilde bulacağız. A eksi 8. Şimdi buraya yazıyorum. Eksi 8 artı B'de eksi 11 bulundu. C 7 bulundu. D'de eksi 2 bulundu. Bu işlemin sonucunda önce çarpma işlemi yapılır. Eksi 8 artı eksi 11 artı 7 ile eksi 2'nin çarpımı da eksi 14'tür. Evet, bu sayılarımız hepsi de negatif. Üst üste ekleyelim. 8, 11 daha eksi 10, 19. Eksi 19, eksi 14 daha eksi 33. Bunların toplamı eksi 33'tür. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda aşağıda bir oyunda kullanılan oyun tahtası ve piyon gösterilmiştir. Oyunla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Oyun 3 turdan oluşmaktadır. Oyun üzerinde bazı tam sayıların yazılı olduğu bir zar yardımıyla oynanıyor. Her turda oyuncular zarı havaya atar. Zarın üstüne gelen sayı pozitifse piyonunu sayının mutlak değeri kadar ileri, negatifse sayının mutlak değeri kadar geri hareket ettirir ve piyonun durduğu kutucuktaki tam sayıyı o turdaki puan olarak kazanır. Piyon bir sonraki turda hareketine kaldığı yerden devam eder. 3 turda alınan puanların toplamı oyunun puanını verir. Büşra bu oyunu oynuyor. İlk iki turda Büşra'nın havaya attığı zarın üst yüzüne sırasıyla 4 ve eksi 2 sayıları geliyor. Büşra'nın oyundan aldığı toplam puan eksi 249 puan olduğuna göre son turda zarın üst yüzüne gelen sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi oyunun sistemini bir anlayalım. Bakın sırasıyla 4 ve eksi 2 sayıları gelmiş. 4'ün mutlak değeri nedir? Artı 4'tür. Pozitif bir sayının mutlak değeri olduğu için ileri 4 adım gidilecek. Gidelim. 1, 2, 3, 4. Yani 317 puan aldı. Artı. Bakın bu birinci atışta bu kadar aldı. Sonra bakın eksi 2 diyor. Geriye gideceğiz. Ama mutlak değeri kadar geriye gideceğiz. Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. 2 geri gidilecek. Buradaydık. 1, 2. Geri gittiğimizde eksi 246 puan alacak. Eksi 246 puan aldı. İki atışta aldığı toplam puanı bulalım. Pozitif ve negatif sayılar toplanırken mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. 7'den 6 çıktı 1. 1'den 4 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. 11'den 4 çıktı 7. Tabii ne olacak? Pozitif olanın işareti yazılacak. Mutlak değeri büyük olan 317 olduğu için. Artı 71 puanı var. Şimdi çocuklar artı 71 puanı var. Üçüncü atışta Hangi puanı alırsa eksi 249 olur? Yani artı 71'in üstüne kaç puan daha alırsa sonuçta puanı eksi 249 puan olur. Buna bakacağız. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkarıyorduk. Yani eksi 249'dan çıkarırsak artı 71'i, çıkan sayının işaretini değiştir. Eksi 71 yap ve topla eksilenle eksi 249'la. Bunları topladığımızda 9 1 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 4, 7, 11, 1 de elde 12 elde var 1, 2, 1 de elde 3. Negatif sayılar oldukları için eksi 320 puan almalı. Yani tabloya baktığımızda buraya gelmeli. Burada olmalı. Eksi 320 puanı da alırsa toplamda 3. atıştan sonra eksi 249 puanı olur. Peki nerede kalmıştı en son? Burada kalmıştı bakın. Ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ileri gideceğiz. 6 ileri gitmesi için de ne olması gerekir? Mutlak değerinin 6 olması gerekir ve pozitif olması gerekir ileri gitmesi için. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda Pınar Hanım iş yerinin Ağustos ayında gelir ve giderlerini takip etmek için aşağıdaki gibi bir çizelge oluşturuyor. Takvimde para kazandığı ve harcadığı günleri farklı renklerle boyamıştır. Buna göre Pınar Hanım'ın kar zarar durumunu gösteren tam sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, mavilerle neyi göstermiş? 1000 TL kazanılan günler çarpı diyelim. Maviler 1, 2, 3 gün. Çarpı 3 diyeceğiz. Çocuklar kazandığı için artıyla göstereceğiz. Artı 1000 ile 3'ü çarptığımızda artı 3000 olur. Kar zarar durumunu gösterirken tüm karlarını ve zararlarını toplayacağız. Topladığımızda zaten negatif çıkarsa zarar, pozitif çıkarsa kar olacak. Evet, 200 TL kazanılan günler pembe 1, 2, 3 tane pembe var. Çarpı 3 diyeceğiz. O da ne olur? Artı 600. 250 TL harcanan günler eksi harcadığı için eksi 250 ile göstereceğiz. Sarılar 1, 2, 3, 4, 5 çarpı 5 ne olacak? Eksi 1250 olacak. Yeşille de 300 TL harcanan günler eksi 300 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 300 TL harcanan gün var. O da eksi 2700 TL olacak. Şimdi kar zarar durumuna bakalım. Artı 3000 artı artı 600 artı eksi 1250 artı eksi 2700 eşittir. Burada pozitif sayıları üst üste ekleyelim. Artı 3600 artı negatif sayıları da kendi aralarında toplayalım. Eksi ne olacak? 0, 5, 9, 9, 3 olacak. Evet, artı 3600 ile eksi 3950 toplandığında ise mutlak değeri büyük olandan 3950'den 3600 çıkarılacak 350. Mutlak değeri büyük olan eksi 3950 olduğu için onun işareti yazılacak sonuca eksi 350 olarak bulunur. Cevabımız da A seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.